Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle beraber yanımda bulunan poşetteki bitirmiş olduğum ürünleri sizlere göstereceğim ve anlatacağım. Şuraları çıkalım, şöyle de kapatayım. Hemen başlıyorum. İlk ürünüm Nivea'nın Care Intensive Pflege diye bir kremi. Bu hediye gelmişti bana Almanya'dan ama içerisinde gliserin vardı diye hatırlıyorum, bakmıştım. Ama bu çeşidini hiç Türkiye'de gördüğümü hatırlamıyorum. Ama gerçekten cildinizi güzel nemlendiriyor. Böyle yumuşak bir his veriyor. O da gliserinden kaynaklı sanırım. Öyle yani. Keşke burada da olsaydı. Güzel bir nemlendiriciydi. Bu arada hiçbir ne bileyim sivilcesi yapmakta hiçbir şeye sebep olmadı. Hemen diğer ürünüme geçiyorum. Yine Nivea'nın Antiperspirant Black and White Invisible Clear isimli bu deodorantı. Bu deodoranttan kaç tane bitirdim bilmiyorum. Bayağı bir bitirdim sanırım. Kokusu da çok güzel. Koruması da çok güzel. Giysilere leke yapmaması da çok güzel. Denk gelirseniz şans verebilirsiniz, kullanmadıysanız eğer. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bir sonraki Palmolive Moments Moisturizing nemlendirici diyor. Bu Blackberry ve Orchid ekstratları diyor. Böğürtlen ve orkide özleri varmış içerisinde. Bu aşırı tatlı kokusu olan bir duş jeli. Çok tatlı kokulardan hoşlanmıyorsanız tavsiye etmem. Ama tatlı kokulardan hoşlanıyorsanız sevebilirsiniz. Bana göre çok tatlı geldi. Bir daha alacağımı sanmıyorum. Ama güzel bir üründü yani. Köpürmesi falan çok iyi. Çok az kullandığımızda bile bayağı bir köpürüyor. Şimdiki göstereceğim ürün de Simple'ın bu ferahlatıcı yüz temizleme jeli. Bunu bitirdim. Şimdi de yenisini açtım. Yedekte vardı. Bu gerçekten güzel bir yüz temizleme jeli. Benim karma cilt yapısına sahip bir cildim var. Hemen geliyorum bir saniye. Geldim. Kaldığımız yerden devam edelim. Edemiyoruz çünkü elimdeki ürünü götürüp bir yere bırakmışım sanırım, bir saniye. Tamam. Buldum. Yüzünüzü asla kurutmuyor. Çok güzel. Bence hemen hemen her cilt tipine uyabilecek bir ürün ve küçücük almanız hani yetiyor yüzünüzü temizlemeniz için. Boyutu 150 milim ama ben bayağı uzun bir süre kullandım. Yine en az 2-3 ay kullanmışımdır. O yüzden tavsiye ederim, bakabilirsiniz. Ve ayrıca temiz içerikli, onu da söylemeden geçmeyeyim. Ayrıca vegan bir ürünmüş. İçerisinde parfüm, mineral yağ, renklendirici, alkol, paraben, hayvansal kaynaklı içerik hiçbir şey bulunmuyor. Bir sonraki ürünüm Emotion Ocean Fresh isimli deodorantı. Bu da paraben, silikon, alüminyum içermiyormuş. Kokusu gayet güzel. Ben böyle hani kullandığım deodorantın parfüm kokusuyla karışmasını sevmediğim için genelde böyle fresh kokulu olan deodorantları tercih ediyorum. Bu da güzeldi. Bakabilirsiniz.
Bir sonraki ürünüme geçiyorum hemen. Bu da Bioblas'ın saç dökülmesine ve kepeğe karşı bitkisel şampuanı. Benim saç dökülme sorunum çok yok ama seboreik dermatit kaynaklı strese bağlı olarak kaşıntı ve pul pul dökülme, işte kepeklenme falan olabiliyor. Onun için almıştım. Güzel bir ürün aslında ama bilmiyorum, uzun süre kullandığım için saçlarım mı alıştı yoksa başka bir sebepten ötürü mü? Hani yine bunu kullandığım halde de böyle bir eczane şampuanına falan ihtiyaç duyabiliyorum. O yüzden almaya devam ederim ama bilemiyorum yani. Şampuan değiştirmeye de çok korkan biriyim çünkü her şampuan iyi gelmiyor maalesef. Daha kötü yapabiliyor. O yüzden şimdilik bundan devam. Aynısından yine buldum. Bioblas'ın yine aynı şampuanı. Bir tane daha bitirmişim. Bayağı kötü olmuş. Nivea'nın 3D White Luxe Glamorous White isimli diş macunu. Güzel bir diş macunuydu. Severek kullandım. Denk gelirsem tekrar alabilirim. Sonra hemen bakıyoruz. Essence'in Stay All Day 16 saat kalıcı Long Lasting Makeup dediği bir fondöteni. Bu fondöteni gerçekten çok severek kullandım. Böyle şey bitişi var. Bir saniye. Bu fondöteni çok severek kullandım dediğim gibi. Yani kokusu falan da güzel. Böyle hafif çiçeksi bir kokusu var. Denk gelirsem tekrar alabilirim. Gerçekten bunu çok ucuz almıştım. Keşke o zaman rengimi bulsaydım da daha çok alıp yedekleseydim. Gerçekten çok güzel bir fondöten. Hani ten renginizi bulabilirseniz bakmanızı tavsiye ederim. Natural bitişli bir fondötendi yani, öyle söyleyebilirim. Doğal bitiş veriyor. Böyle ne kuru gösteriyor ne de çok parlak. Bir sonraki ürünüm ise Maybelline'in The Gloss Silk Go Extreme Leather Black Perfect isimli rimeli. Bu da bitirmişim. Yani çok hatırlamıyorum bunu. Bayağı oldu çünkü kullanalı ama şunu hatırlıyorum. Hani ne çok memnundum ne de sevmemiştim. Böyle ortalarda bir rimeldi. Bence alınmasa da olur. Bir dahakine bunu tercih etmem yani. Hemen bir sonraki ürünüme geçiyorum. Bir sonraki ürünüm ise Golden Rose'un Brow Color Tinted Eyebrow Mascara isimli bu kaş maskarası. Ben 06 rengini kullanmıştım. Kaşlarım, yani saçlarım zaten simsiyah gördüğünüz gibi. Kaşlarım da bayağı siyaha yakın ama bir tık seyrek. Ama benim kaşlarımla ben niye her şeyi kokluyorum bu arada? <laughs> Kaşlarımla çok güzel uyum sağlamıştı. Yani tekrar denk gelirsem mutlaka alırım. Bunda çok oldu yani alalı. Güzel bir üründü. Tavsiye ederim yani bakmak isterseniz.
Sonra hemen şuna bakıyorum. Colgate'in Visible White maksimum beyazlık falan diyor. Beyaz kristalleriyle. Bu da böyle <laughs> artık adı okunmuyor doğru düzgün, nasıl şey yaptıysam kullanacağım, bitireceğim diye ürünü. Bu da yani çok memnun kaldığımı hatırlamıyorum. Bence bundan daha iyi diş macunları var. Yani bir daha alırsam bunu almam diye düşünüyorum. Yani en memnun kaldığım Signal White Now'du. Ve Signal White Now'ın işte Gold Now falan var ya, onlar da güzel yani. Onlara da bakabilirsiniz, tavsiye ediyorum. Bir sonraki ürünüm ise Nipandfab'in Exfoliate Glycolic Fix Serumu. Ben bu serumu kullanırken şunu fark ettim. Cildim böyle aydınlık parlak gözüküyordu ve benim genelde burun bölgemde şey olur, böyle deriler kavlar. Onlar böyle kötü bir görüntüye sebep olur. Ama bunu kullandığım süre içerisinde onlar olmuyordu ve cildim daha güzel görünüyordu. Onu hatırlıyorum. Ama tabii ki cildinizde açık bir yara varsa ya da hani böyle biraz hassas bir dönemdeyse çok kullanmamalısınız bence. Onu tavsiye edebilirim. Güzel bir üründü yani. Bu arada Nipandfab'in diğer cilt bakım ürünlerine de şans vermek istiyorum. Merve sana şu ürünü öneriyorum, şu ürünü tavsiye ediyorum diyebileceğiniz hem cilt bakımı hem makyajla ilgili ürünler varsa aşağıda yorumlarla benimle birlikte paylaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu niye elimde hala <laughs> sallıyorsam. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.